Ee, gettosuna geldim. Comuna on üç. Şurada patatesçi var. Evet, Medellin'de dördüncü günüm. Ne zaman geldim ben ya? Perşembe mi geldim? Çarşamba geldim. Bugün cumartesi. Ee, dört gün oldu. Yapacak pek bir şey yok Medellin'de. <laughs> O yüzden genelde bir kafeye gidip oturuyorum. İşte bir video falan bakıyorum. Ne bileyim bir şeyler yapıyorum. Yazı falan yazıyorum. Ee, bir kere işte şeye gittik. Gittim daha doğrusu. Bu tepenin olduğu yere, kayanın olduğu yere. Onun dışında dün bir şey yapmadım. Ee, öyle kafe kafe dolaşıyorum. Güzel kafeler de var. Fena da değil. Ama merkezine bir daha gitmem diye düşünüyorum. Pazartesiye kadar buradayım. Merkezine bir daha hayatta gitmem. Hiç beğenmedim çünkü. <laughs> Diğer mahallelerine de pek bir bok yok açıkçası. El Poblado diye bir yer varmış. Orası biraz daha böyle e, galiba cix bir yer, bir mahalleymiş. Kafeler falan, restoranlar. Yani o da aynı. Çok bir fark burada da var. Bir sürü kafe, restoran, yemek yerleri. Bu arada Playa del Carmen'deki videolarımı yanlışlıkla sildim tamamen. Onları video yapacaktım. Yapama, yapamayacağım yani. Böyle biraz üzüldüm ona. Geri de alamadım. Çünkü iş bilgisayarı kullanıyorum. İş bilgisayarında program yüklenmiyor. Aslında şey varmış. Bir programla geri alabiliyor musun? Ama o programı da yükleyemedim. Admin şeyi istiyor, bir şifresi falan istiyor. Bir ton uğraş. O yüzden eee, şey yapamadım. Bugün de Comuna on üç diye bir yere gideceğim. on üçüncü komün gibi bir şey herhalde anlamı. Eee, böyle grafitilerin olduğu bir yer. Me- buraya yakın, Medellin'e yakın. Eee, tur turla gideceğim. Tek başıma biraz götüm yemedi. <laughs> Eee, öyle. Şimdi kahve içmeye geldim. Kahve içeceğim. Ondan sonra da bakalım. Hola.
Buenos días.
Buenos dias.
Qué motociclista, ve.
Oh my god. Shit.
Allá en Turquía también hay mucha moto.
Moto. Sí.
Mucha, mucha.
Mucha. Sí.
Lo vimos en la India, ¿cierto?
No. No.
¿Más poquitas?
Más poquita, sí. Pero también uh, bruto, ¿no?
Ajá.
Rápida.
¿Ah?
Rapido.
People, they go kidnap somebody, contact their family, and try to get a lot of money for the freedom. I don't know if maybe you heard about it.
Hadi ne çektiniz ya?
Ayamón, te vio la cara.
It's nice. So beautiful. Oh.
¿Cierto? Pero porque yo quise, porque salió, o sea, yo con la cabeza y yo preciso esta.
Y osteoporosis. El aceite de coca y marihuana es especial.
La reina de las delicias, colocando rima con toda la tónica. Leticia como el Amazonas es exótica, así lo digo y el saludo para Cinia, porque Cinia es una catracha insignia. Así coloca el verso, no compara con esas mujeres, ninguno se compara. También para Karen en la tierra colombiana, porque Karen es mi buena hermana.
Ee, o kadar kalabalık bir yerdeyim ki. Ee, evet, şimdi Bogota'nın, şey Bogota diyorum ya, Medellin'in ya da Medellin doğru adıyla ee, gettosuna geldim. Comuna on üç diye geçiyor burası. Comuna tres. Yani on üçüncü komün gibi bir şey. Yani şöyle ki Medellin'de Paris gibi böyle şeylere ayrılıyor, bölümlere ayrılıyor. Ve her bölümün kendi adı var ya da kendi numarası var. Ee, burası on üç diye geçiyor. Burası çok şey bir yer, getto bir yer yani. doksan iki bin onlara kadar falan. Ee, buraya giremiyorsun aslında çünkü e, bayağı bir şey, e, gerillaların ve işte post militer grupların etkisi altında ve çok büyük bir şey var. E, e, uyuşturucu trafiği var burada. Ve insanlar öldürülüyorlar yani bayağı yolun ortasında falan burada. Yani zaten hala da şehrin görüntüsü bayağı bir getto bu arada. Yani şöyle göstereyim size. Ee, özellikle gerillalar çok fazla insan öldürmüşler. Yani bayağı bir yüz binlerce insan ya da işte post militerler. Bunlar birbirine karşı gruplar yani gerilla ve post militerler. Ee, Pablo Escobar'ın ölümüne kadar burada bayağı bir, yani doksan üçe kadar bayağı bir e, problem oluyormuş ve İnsanlar bayağı patır patır öldürülüyorlarmış. Yani akşam belli bir saatten sonra çıkamıyorlar dışarı. Ee, nereden ne kuş, kurşun yiyecekleri belli değil falan. O yüzden e, güvenli bir yer değil tabii ki. Ama Pablo Escobar'ın ölümünden sonra ve gerillaların işte o post militerlerin buradan ayrılmasından sonra, devletin daha doğrusu, e, e, burası biraz daha güvenli bir yer haline geliyor ve e, şehrin içinde, daha doğrusu şehrin içinde derken bu mahallenin içinde, gettonun içinde e, bir e, merdiven yapıyorlar. Yürüyen merdiven. <laughs> Ve yürüyen merdiven insanların tabii buradaki şeylerini kolaylaştırıyor bir kere, günlük hayatını çok fazla. Çünkü bayağı bir tepeye çıkmanız gerekiyor ve o tepede merdivensiz çıkmak, yani yürüyen merdiven olmadan çıkmak bayağı bir büyük, uzun bir yolculuk. Ve yavaş yavaş burası iki binlerden sonra, iki bin onlardan sonra daha turistlere açılıyor. Turistler burayı keşfetmeye başlıyor. Grafitiler yapılıyor sokaklarda, evlerinin duvarlarına. Ee, işte dansçılar burada rap, rap yapmaya başlıyorlar. Biraz daha böyle underground bir ee, şey havası oluyor buranın. Ve inanılmaz güvenli bir hale geliyor. Yani şu an hiçbir güvenlik problemi yok deniyor. Bence hala akşam biraz gelmek biraz sıkıntılı olabilir <laughs> tek başına. Kolombiyalı değilsen yani. Ama onun dışında bence e, oldukça güvenli bir yer yani. Hani telefonları falan her şeyleri dışarıda bırakabiliyorsun. Ben işte GoPro'mla rahat rahat gezebiliyorum. İnsanlar e, gayet cana yakın. Zaten turistlerin gelmesini istiyorlar şu an. Çünkü büyük bir e, büyük bir e, gelir kapısı onlar için. Buradaki bir sürü genç, işte ben de bir tur aldım burada. E, aşırı genç bir çocuk yani, daha belki on sekiz on dokuz yaşında bile değil. Tur guide'lık yapıyor, yani tur rehberliği yapıyor ve işte gezdiriyor kendi sokaklarını, doğ-, doğup büyüdüğü yerleri, insanların, e, yaşadığı yerleri, kendi yaşadığı yerleri anlatıyor. Ve tabii ki ne kadar korkunç bir dönemden geçtiklerini de anlatıyor. Yani o, o gerilla, gerillanın ve işte post militer grupların burada cirit attığı insanları böyle durup dururken, e, öldürdüğü, e, zamanları da anlatabiliyorlar ve anlatıyorlar. O yüzden ben bayağı beğendim. Turu da beğendim. Ee, tabii ki çok turistik bir hale gelmiş yani. Hani çok normal bir şekilde. Çok gürültülü. Her yerde bir müzik sesi, her yerde bir bağırış çağırış falan. Herhalde şey diyorum yani, burada doğup büyüyen, burada yaşayan insanlar için bayağı şey olmalı. Zor olmalı yani. Ee, <clears throat> mahallenizin geldiği bu durum bir anda düşünsenize hani, e, sessiz sakin, daha doğrusu sessiz sakin de demeyeceğim ama çünkü bayağı bir, e, kriminal bir mahalle. Ama şimdi de yani o kadar çok gürültü var ki <laughs> hani bayağı kafayı yersin öyle bir yer. Yaşasam burada yani.
Ee, galiba Medellin'de en çok <laughs> beğendiğim yer burası oldu. Çünkü Medellin'i genel olarak çok beğenmedim ama bu mahallenin bu şey yapısı, getto yapısı, işte insanları, başından geçenler falan, bunlar hep hoşuma gitti. Ee, buraya bir de ee, galiba teleferik varmış. Teleferikle de gelinebiliyor ama nereden geliniyor onu tam çözemedim. Belki öyle bir şey yapabilirim. Yapmak yani yarın var bir tek. Yarından sonraki gün gidiyorum pa- pazartesi günü öğleden sonra. O yüzden yaparsam anca yarın yapabilirim. Yapamazsam da kaldı. Üç gündür keko gibi A V M'de yemek yiyorum. Üç akşamdır <laughs> Medellin'de. Yani yakın, kaldığım yerin yakınında bir tane A V M var işte Unicentro diye, Unicentro. Ee, içinde de böyle bir yemek katı var. Aa, yemeğim geldi. Neyse. Ay, yemeğim de bir güzel kokuyor. Aman Allah'ım, balık. Guacamole pataton. Bu da bir şey. Bu da pilav. Bu da limon. Neyse. Tam konuşurken yemek geldi. Ee, işte kaldığım yerin yakınında bu şey var. A V M var. Ay ne bağırdın ya köpek. Unicentro diye. Ee, or- oraya geliyorum işte. Kolay oldu açıkçası benim açımdan çünkü <laughs> hani nerede ne var en azından her şey bir arada olduğu için yemeklere bakabiliyorum. Ee, bir de Kolombiya'da genelde biraz erken kapanıyor restoranlar. Yani biraz değil, bayağı erken kapanıyor. Yani beşte falan kapanan restoranlar var. Akşam yemeği yemek biraz zor burada dışarıda. Bazıları açık ama hangileri açık hangileri değil bazen anlayamıyorsun çünkü e, Google Maps'te yanlış gösteriyor. O yüzden bu A V M biraz hayatımı kurtardı. Biraz sefil bir şey oldu ama benim açımdan tek başıma gelip A V M'de yemek yemek. <laughs> Ama olsun yani. K F C bile var ya. Şu. Ee, öğlen çok güzel yemek yedim bu arada. Bir arkadaşla buluştum. O da bana biraz bu kaldığım yerdeki güzel bir restorana götürdü beni. Onu çektim de hatta güzel bir yemek yedik orada. Akşam biraz böyle hafif yiyeyim diyordum ama gene bayağı bir şey var gibi. Balık aldım. Bayağıdır balık yemiyordum. Ee, çorba. Buranın çorbaları güzel bu arada. Ee, çoğu yemekte şey var.
Ee, fasulye var. O yüzden biraz fasulye olmayan şeyleri almaya çalışıyorum. <laughs> Fasulyesiz şeyleri. Ee, bir de tabii ki guacamole, bayıldığım bir şey. Ee, öyle. Bir de hep dışarıdan yediğim için biraz böyle şey de yemek istemiyorum artık. İşte yok kızarmış tavuktur, yok bilmem nedir, yok patatestir, hamburgerdir falan. Biraz onlar baydı. Böyle ev yemekleri falan daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada kaldığım yer bayağı güzelmiş benim. Laureles diye bir mahalleye yakınmışım ben. Orası da e, Medellin'de genelde turistlerin kaldığı iki tane yer varmış. Bir tanesi e, El Poblado diye bir yer. Diğeri de Laureles diye bir yer. E, ben Laure, Laureles'e yakınmışım. E, güzel bir yermiş yani. Bu arada küpe aldım dün şeyden. E, Comuna on üçten onu taktım. Neyse ben şimdi yemek yiyorum o zaman. Yarın da şeye uçuyorum. Cartagena'ya. Bakalım. Bu arada hasta oldum olacağım yani. Çok böyle sınırda gibi hissediyorum. Biraz böyle vitamin takviyesi yapmam lazım. C vitamini var yanımda, onu kullanacağım. Ee, öyle. Bakalım. Şimdi havaalanına gidiyorum. Medellin'de. Ee, üç yol var gitmek için. Bir tanesi bu otobüsler. Bu otobüsler on beş bin peso. Yani bir, bir euro, bir eurodan biraz fazla yapıyor. Bir buçuk euro falan gibi bir şey. Bayağı ucuz yani. İkinci yolu, e, ortak taksiler var. Onlar yirmi üç binmiş. Onlar da, e, iki, onlar da iki euroya yakın, iki euro falan. Bir de Uber'le gidebilirsiniz. Uber'de tabii en pahalısı. Uber ne kadar adı? yirmi euro, yirmi euro falandı Uber. Havaalanı biraz uzak bu arada. Çok yakın değil. Ee, ben otobüse bindim çünkü şey, e, taksilerde, bu ortak taksilerde kart geçmiyor. Ben de çok fazla şey harcamak istemiyorum. Ee, nakit. Nakitim kalmadı çünkü. Para çekmek istemiyorum tekrar. O yüzden, e, otobüse bindim. Tek ben varım şu an otobüste. Başka kimseyi alacak mı bilmiyorum. Bakalım. Herhalde bir yarım saate gideriz gibi düşünüyorum. Umarım. Daha vakit var gerçi bayağı. Ben erken çıktım biraz. Ne olur ne olmaz diye. Rahat genel olarak.
Bomboş. Ya bu Kolombiyalıların her şeyi bir falso ya resmen. Şimdi kapıya gidiyorum. Geçtim güvenlikten. Ee, böyle bir yer yapmışlar. Üstü şey... Ne bu? Cam bile değil bu. Mika gibi bir şey. Sera gibi yani burası. O kadar sıcak ki klima da yok. Yürüyorsun kapıya böyle. Kapı da uzakta. Çok saçma. <laughs> Geberdim, sıcak yani. Klima. Klima yok.